Bugünkü oyunumuzun adı Ona Tamamlama. Zihinden toplama işlemi için ona tamamlama çok önemli. Oyuncularımız kızlı ve erkekli gruplar oluşturdu. Yere de gördüğünüz gibi sayılarımızı hazırladık. Birden 10'a kadar bütün sayılarımızı kutu halinde yazdık. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Ben bir sayı söylüyorum ve ilk olarak o sayıyı ona tamamlamak için uygun kutuya gelen grup kazanıyor. Tamam mı? Başlıyorum. 4 10'a nasıl tamamlanır? Başla. Evet. Kaçla tamamladın? 6. Alkışlar kızlara, 1 puan. Yenisini soruyorum çocuklarım. 8 10'a nasıl tamamlanır? Kaçla? 2. Kızlar 1 puan daha aldılar. Alkışlar kızlara. Oyunumuz bu şekilde devam ediyor.